Resmi kalpten kalbe, eee, insandan insana bir yol olarak düşünürüm ben. Sadece bir görüntü değildir resim.
Kendisiyle sıcak, ilginç soruların yer aldığı bir sohbette bulunacağız. Müsaadenizle soruları soracağım ve merakla cevaplarını bekleyeceğim.
Sorun şekerim, bekliyorum.
Evet, ilk sorumuz hemen geliyor.
<chuckles> Hı hı.
<laughs> Ayla Hocam, sanatınızı üç kelimeyle tarif edecek olsaydınız, bu seçeceğiniz üç kelime neler olurdu?
Eee, benim için, eee, cesaret çok önemli. Eee, güç, sanatta güç önemli. O yüzden, eee, güç diyorum ve aykırı, eee, olduğumu çok söylüyorlar. Aykırılık, eee, ve zekâ diyorum.
Sizi ifade ettiğini düşündüğüm kelimeleri seçtiniz. İkinci sorumuza gelecek olursak, e, sanatınızı bir müzik türüyle eşleştirecek olursak eğer, hangi müzik türüyle eşleştirmek istersiniz?
Hı hı. Ben klasikçiyim. Klasik, eee, yani müzikte klasikçiyim daha doğrusu. Klasik müzik ve, eee, çok güçlü ve romantik, hem duygusal hem romantik Shostakovich, eee, müziğini, eee, herhâlde kendimle özdeşleştiririm. Hani Beethoven'ın da o büyük müziğini severim. Beethoven da diyebilirim ama Shostakovich, eee, yani İkinci Dünya Savaşı'ndaki o diri duruşuyla da Shostakovich'i, eee, onaylıyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok merak ediyorum Ayla Hocam. Size fikir geldiği an mı yoksa son fırça darbesini resme vururken mi heyecanınız yüksek oluyor?
Aslında fikri ilk duyduğum an, eee, müthiş bir, eee, tansiyon olur. Eee, bayılırım o ana. Eee, fikri, projeyi, resmi aklıma ilk getirdiğim an ya da fikri ilk, eee, karşımda gördüğüm an son sahneyi görürüm. Eee, yani o son sahnenin bitmiş hâlini görürüm. Eee, ve oraya doğru, ııı, körlemesine giderim. Yani o aradaki mesafe, eee, benim için hiçbir sorun değildir. O an, ilk an müthiştir. O başka bir şey.
Peki hocam, hiç bugüne kadar resim yaparken sıra dışı bir malzeme kullandınız mı?
Eee, tabii kullandım. <chuckles> Çok kullandık. Eee, pencere kasalarını, pencere pervazlarını, ııı, tuval yaparak atılmış çarşaflardan ya da evdeki çarşafları keserek kullandıklarımdı. Eee, bunun dışında Eee, geçen bir üç beş yıl önce kullandığım, eee, buzdolabı kartonu, buzdolabı kutularını, eee, tuval olarak kullandığım bir dönemdir. Eee, o da, eee, tesadüf karşıma çıkan bir buzdolabı, eee, atılmış bir buzdolabı kutusunu getirip atölyemde açıp böyle bir coşkuyla resim yaptıktan sonra aklıma geldi. Bayağı böyle bir kırk elli tane kutuyu toplayıp onlara bir altı ay boyunca resimler yaptım. Bir seri resim çıktı.
Peki başka bir sorum. İzleyici resminize baktığında, e, ne görmesini, ne hissetmesini istersiniz?
Eee, bu çok gizemli bir şeydir. Ben izleyici gördüğünde, gördüğü şeklin dışında, plastik dediğimiz unsurların dışında, eee, ben yaparken hissettiğim duyguyu ve hissi, eee, seyircinin hissetmesi beni çok büyüler. Eee, ve gerçekten bu çok önemlidir benim için. Çünkü güzel çizimleri, gösterişli desenleri, işte gerçeğe uygun resimleri hepimiz çizeriz. Bu bizim zaten temel, e, karakterimizdir. Ama o resme duygu vermek, ruh üflemek.
Hı hı.
Yani bir, e, taştan bir heykeli yaptınız, ona ruh üflemeniz gerekir. O üflediğiniz ruh, o histir işte. Seyirci onu anladığı an resim yaptınız demektir. Örneğin, e, çok kısa anlatayım. E, benim taşrada çalıştığım dönemlerde bir sergi yaptım Trabzon'da, e, ve bir köyden büyük bir grup geldi, yetişkinler ve hiç tanımadığım insanlar, ilk kez sergi görmüş insanlar benim o resmi yaparken hissettiğim şeyi geldi. Ayla hocam siz bunu yaparken bunu mu hissettiniz diye benim böyle, e, ağzım açıldı. Çok ilginçti. Bu benim için büyük bir, e, değer ve başarı.
Yabancı bir ülkede sergi açsanız, e, o ülkede serginizi gezen kişilerin, izleyicilerin sizin hakkınızda ne düşünmesini istersiniz?
Hı hı. Aslında, e, yabancı ülkelerde açtığım sergilerde tam düşünülmesini istediğim gibi davrandılar. E, çok ilginçti. Örneğin Paris sergimi yaptığımda, e, kapıdan geçenler geri dönüp, düşün Paris gibi bir yerde, içeri girip kim bu ressam diye, e, sergimi gezdiler. Ya da ne bileyim işte bir Floransa Bienalinde örneğin, e, işte büyük Bienal alanında benim standın önünden geçerken İtalyanlar, Türkler vesaire vesaire, who is it, kimdir bu diye böyle, e, dönüp baktılar. Ya da ne bileyim Fransa'nın başka bir alan, Nice'te yaptım bir sergide, oh siz kimsiniz falan diye, e, içeri dalan seyirciler oldu. Çok güzel duygular bunlar. Şaşırmak güzel bir his.
Son bir soru. Diyelim ki bir zaman makinemiz var. Bu zaman makinemizle siz hangi zamanda, e, hangi sanatçımızla bir çay ya da kahve içip sohbet etmek isterdiniz?
Belki Fikret Mualla ile Paris'te bir kafede karşılıklı desen çizip kahve içerdik.
Çok güzel.
O kahve içer miydi bilmiyorum ama ben herhalde içerdim.
Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel, çok teşekkür ediyorum.
Yani evet. Rica ederim.